Bir nazarda kalmayalım. Gel dosta gidelim gönül. Hasret ile yanmayalım. Gel dosta gidelim gönül, gel. Gözden gönüle, gönülden göze yol vardır. Bir görüşte kalmayalım. Gönülden gönüle uğrayalım. Yunus Emre'yi alalım. Gel, dosta gidelim gönül, gel. Dünya geçicidir, aldanmayalım. Bir an önce lüzumsuz düşünce ve hayalleri terk edelim. Gel dosta gidelim gönül, gel. Bir iz sürüyorum Mevlana'dan, Yunus'tan yana. Bir iz sürüyorum Hak'tan yana. Arayışım anlaşılmaz, aradığım bulunmaz. Bu arayışın sırrı akılda kalmaz. Bir iz sürüyorum gözlerden, bir iz sürüyorum gönülden yana. Anlayana, arayana, yani sana.